Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Osmanlı Türkçesi dersinde beraberiz. Nevşehir Belediyesi tarafından hazırlanan online derslerimize hoş geldiniz. Ben Havva Aktaş. Arkadaşlar şimdi de başka bir okuma parçası yapmayı düşünüyorum sizinle pekiştirmemiz için ara ara kural anlatıyorum. Kurallarla birlikte çok boğulmamanız adına ve pratik yapıp okumanızın gelişmesi adına şimdi başka bir parça okuyacağız. Bu parçada Renkler isimli bir parça. Lütfen benimle birlikte okumaya çalışın. Yeni öğrenenler için destek oluyor, bilenler için de genel tekrar, tekrar oluyor, pratik oluyor. Benimle birlikte okuyun arkadaşlar. Şöyle yapalım. Renkler, renkler, noktalı virgüle dikkat, noktalı virgül normalden ters. Daha önce de konuşmuştuk. Sanki üzerinde bir ayna var da bakışımlı duruyormuş gibi noktalı virgülümüz. Renkler, nazarlarda hoş görünür. Yine noktalı virgül. Demek ki bir şey daha açıklayacak. Kalplere safa verir. Vermek yeniden kapalı E formlu bir kelime olarak karşımızda. Yeniden noktalı virgül var. Açıklamaya devam ediyor demek ki renklerle ilgili, değil mi? Birçok işler, işlerimize yarar. Renkler birçok işlerimize yarar. Devam edelim. Şunu saymayın. Bu benim lisanstaki e, küçük bir notum. Maalesef tükenmez kalemle yazdığım için orada. Bu da e, sanırım e, İsmail Parlatır Hoca'nın mı? Hayati Devlet Hoca'nın Osmanlı Türkçesi bir kılavuzundan alıntı arkadaşlar. Kitabı edinin demiştim zaten. Devam edelim. Gün, affedersiniz gün değil. Gün olabilir mi bu? Gün de olabilir. Ama gün değil. Gök, ovalar. Onu şurayı bir tekrarlayalım. Gök, ovalar, çayırlar, virgüllerimizi görüyoruz hep ters yukarı doğru. Bu da ters. Gök, ovalar, çayırlar, çimenler, yine bir virgül ters yukarı doğru. Otlar, yine virgül yukarı doğru. Yapraklar, dikkat ediyoruz bütün virgüllere, noktalama işaretlerimize bakarak gidiyoruz. Çiçekler ile Hayvanların, hayvan kelimesinin yazılışına dikkat edin. Hayvanların, hayvan kelimesiyle ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar hayvan anlam daralmasına uğramış bir kelimedir. Hayvan kelimesi aslında canlılık manasında. Eskiden canlılık olarak mesela şey e, kelimelerden biri ab-ı hayat deriz ya, ab-ı hayat, canlılık suyu. Ona ab-ı hayvan da deniliyordu. Yani hayvan kelimesinin hayat, canlılık manası varken şu an biz sadece insan ve bitkinin dışındaki bir canlı türü olarak düşünelim. Öyle kullanıyoruz. Normalde canlılık anlamı var, hayat anlamı var. İle hayvanların nazanlıyı gördük. Kuşların tüyleri ve daha nice nice şeylerin, şeyin yazılışına bir dikkat edin arkadaşlar. Şey şurada aslında biter. Ş ve Y olur. Üzerine de bir hemze olur. Şey diye keseriz onu söylerken. Normal yazılışı odur, imlası. Şey, ama biz onu şey diye söylemiyoruz. Arapça kaidelere uygun şekilde söylemiyoruz. Neden? Osmanlı Türkçesi bir Türkçe ve mahreç yok. Mahreç olayının olmadığını zaten ilk baştan itibaren belki elli yüz kere söyledik. Ama normal transkripte bunu göstermek zorunda olduğumuzu söylüyoruz. Latin harflerini çevirirken bunu da mecburen bu hemzenin burada olması gerekiyor imladan dolayı. Şeylerin renkleri hep insanın nazar hayretini, nazar hayreti de diyebiliriz bunu, hayretini celbeder. Celp ne demek? Çekmek. Değil mi? Ee, yani dikkatini çeken anlamında celbeder. İder diye yazıyor tabii ki burada. Onu unutmamak gerekiyor. İnsanın gözü virgül her renkten ziyade yeşile bakmaktan, affedersiniz bakmadan, bakmaktan değil, uydurmayalım bunu. Bakmadan hoşlanır. Yeşile biz normalde şimdi an, yani şu an diyecek olsak yeşile bakmaktan hoşlanır derdik ama yeşile bakmadan hoşlanır. Yeşile bakmadan hoşlanır. Tabiatta da her renkten ziyade yeşil renk bulunmaktadır. Şöyle bir düşünelim. Oran olarak dünyadaki e, orana baktığımızda aslında denizin belki maviliğin daha çok olduğunu da düşünebiliriz ama metinde yeşil rengin daha ziyade olduğundan bahseden bir bölüm okumuş olduk. Devamını bakacağız bunun.
Devam ediyoruz. Şimdi renklerle ilgili bir giriş yaptı bize paragrafta. Şimdi de renklerle ilgili kısa kısa açıklamalar yapacak. Bakalım ne diyecek bize metnimiz. Asıl renkler. Neden sat var arkadaşlar? Asıl kelimesinin ünlüleri neler? A ve I. Dolayısıyla kalın sıradan. Onun için S'lerden peltek S'yi kullanmayız, Arapça bir kelime olmadığını düşündüğümüz için. Sin de ince kelimelerde kullanılıyor ince sıradan. Dolayısıyla satı görüyoruz burada. Asıl renkler, virgülümüz ters, yedidir. Peki yedi nasıl yazılıyor? Kapalı E ile yazılan kelimelerden biri de yedidir. Yedi diye yazılıyor. Bakalım. Yedidir. Nokta. Sair bütün renkler bunların az çok birbirlerine ka- karıştırılmasıyla, şuraya bir tekrar bakın benimle, uzun bir kelime. Karıştırılmasıyla hasıl, yani ortaya çıkma, husule gelme değil mi? Hasıl olur. Anun için, anun kelimesi eski Anadolu Türkçesi dil özelliği arkadaşlar. Biz şimdi onun diyoruz ya, eski yazılış şekli onun. Anun için, için de eskiden böyle yazılıyordu. Biz şimdi için diyoruz, daraltmışız o ü kelime, ü harfini. Anun için, yani onun için bunlara elvanı asliye, asıl renkler. Elvanın koku manası da var ama renk manası da var. Onu da anlamış olduk. Değil mi? Elvanı asliye, asıl renkler denilir. Vaka yine açıklamaya devam ediyor. Güneşin şevkinde hadsiz bunlara, bir dakika orada bir yanlış mı yaptık? Evet. Hadsiz bunlara elvanı tabiyede denir. Bu yedi renklerden her birinin gösterişleri müsavi derecede değildir. Yani her biri eşit aynı şekilde gösterişli değil demek istedi. Değildir. Gösterişi en çok olan mor. Hep noktalı virgülden bahsetmiştik ya ve imlada işte noktalı virgülün ters oluşundan, nerede var? Şu an gözüme çarpmıyor ama bir öncekinde vardı.
Bu son bir dakika. Noktalı virgül. Ha, noktalı virgül arkadaşlar bakın. Nokta ve virgül yukarı doğruydu. İmla hatası değildir. Yazılış o şekildedir. Burada da ne göreceğiz? Tırnak. Ben size tırnaktan sürekli olarak demiştim ki tırnak işaretlerinin değişik yazılışlarını görüyoruz Osmanlı Türkçesinde. Bazen virgülün dışa doğru yazıldığını görüyoruz. İşte burada onun örneği çıktı. Bu dışa doğru. Aslında şunun da dışa doğru olması gerek. İmla hatası gibi düşünebiliriz. Bazı metinlerde direkt bu şekilde dışa doğru. Mesela tırnak böyle dış, şurada da dışta olması gerekiyor. Bunlara elvanı tabiyede denir. Bu yedi, oraları okumuştuk zaten. Mora gelmiştik. Evet, toparlıyorum arkadaşlar. Olan mor. İşte burada düzgün şekilde böyle. Bakın tırnak işaretleri böyle görebilir, yani görebiliyoruz metinlerde. Mor, virgül, en az olan kırmızı. Şimdi bu neye göre yazıldığını tam olarak bu metni bilmiyorum. Çeşitli o dönemin bilimsel verilerine göre yazıldığını tahmin ediyorum. Burada en önemli renklerin, işte en dikkat çekici olanların mor olduğundan, en az olan da kırmızıdır denilmiş. Ama şu andaki bilimsel çalışmalarda kırmızının e, özellikle reklamlarda falan çok kullanılıyor. Dikkat çekici e, şeylerde kırmızı rengin çok kullanıldığını biliyoruz. Mor en az olan kırmızıdır. Binaenaleyh arkadaşlar, binaenaleyhe bir bakalım. Bu da çok karşımıza çıkıyor. Buna karşılık gibi düşünebiliriz onu. Hikmet kitaplarında renkler şöylece sıralan, sıralanmıştır. Hikmet kitaplarında. Bakalım binaenaleyh. Bu açıklamalar neye göre yapılacak bir bakalım. Şimdi bunlar da durup dururken herhangi şeylere göre yazılmıyor. Bilimsel kaynaklara göre daha çok yazılıyor arkadaşlar. Şimdi bunlardan bir tanesini de beraber e, inceleyelim. Birkaç tanesinin ayrıntıları var burada. Beyaz. Beyaz renginin yazılışına bakalım. İşte ebyaz gibi, beyza gibi kelimeler bu beyazdan türüyor vezinlere göre. Vezinleri işledikçe göreceğiz zaten. Beyaz ile siyah renkten sayılmazlar. Çok ilginç değil mi? Beyaz ile siyah renkten sayılmazlar. Ee, sayılmazlar noktalı virgül. Çünkü beyaz bütün renklerin birleşmesi, siyah da terkibinde hiçbir rengin bulunmamasıdır. Ehli hikmet, hikmet ehilleri Beyninde, arasında, buradaki beyninde beyin değil de hikmet ehilleri arasında, yani filozoflar gibi düşünebiliriz. Filozoflar, düşünürler arasında hikmet neydi? İşte e, düşünmeyle alakalı şeyler değil mi? Hikmetli düşünce, işte felsefik konularla alakalı olma. Hikmet ehli de felsefeciler diye düşünebiliriz bunu. Ehli hikmet beyninde, arasında hayli mübahaseler, tartışmalar ya da fikir ayrılıkları diyebiliriz. Olmuş. Nihayet birçok tecrübeden sonra şu yukarıda tarif olunan suret kabul olunmuştur. Parçamızı tekrar yukarıdan hızlıca birlikte düzgün şekilde sektelemeden, yavaşlamadan bir daha okuyalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir dakika. Hmm. Bekletiyorum sizi. Tekrar bir daha okuyalım birlikte. Benimle birlikte lütfen okuyun. Renkler, renkler nazarlarda hoş görünür. Kalplere sefa verir. Birçok işlerimize yarar. Gün, affedersiniz gök, ovalar, çayırlar, çimenler, otlar, yapraklar, çiçekler ile hayvanların, hayvan kelimesi neydi hatırlayalım. İnsan ve bitki dışındaki canlı türünden şu an öyle bir anlam daralmasına uğradığı için o anlamda kullanıyoruz değil mi hayvanları? Ancak bunun işte ab-ı hayat kelimesinden gelsin aklınıza. Eski metinlerde ab-ı hayvan diye de geçtiğini biliyoruz. Canlılık suyu demek değil ab-ı hayat. Ölümsüzlük, canlılık. Hayvanda ölümsüzlük, hayat, dirilik gibi anlamları olan bir kelimeyken şu an sadece bir tür için, canlı türü için kullanıyoruz. Ee, hayvanların, kuşların tüyleri ve daha nice nice şeylerin renkleri hep insanın nazarı hayretini celbeder. Dikkatimizi çekiyor insanların, değil mi? Renkleri dikkatimizi çekiyor. Doğadan esinlenerek pek çok tasarım, kreatif şeyler, çalışmalar yapılıyor. Modada, teknolojide, değil mi? Dekorasyonda, her şeyde doğadan istifade ediyoruz. Kendi kendimize bir şey üretme şansımız yok çünkü. İnsanın gözü her renkten ziyade yeşile bakmadan hoşlanır. Zaten hadislerde geçen şey de değil mi? Yeşile bakmamızla ilgili tavsiyeler var. Psikolojimize iyi geldiği için hoşlanır. Tabiatta da her renkten ziyade ne varmış? Yeşil rengi, yeşil renk bulunmaktadır. Devam edelim. Lütfen benimle okumaya devam edin.
Asıl renkler yedidir. Sair bütün renkler bunların az çok birbirlerine karıştırılmasıyla hasıl olur. Resim dersimizi bir hatırlayalım. Hepimizin ilkokulda, lisede, orta öğretimde neyse resim dersi. Hatta şu anda boyamayla ilgilenenler var. Renkleri nasıl oluşturuyoruz? Ana renkler var. Bunların belli oranlarda bir araya getirilmesiyle yeni renkler türetiyoruz. Değil mi? İşte bir asıl renklerden biri kırmızı. Kırmızının içine beyaz eklediğimiz zaman pembeye ulaşıyoruz. İşte kırmızının içine mavi eklediğimizde mor olur. Bunlar da genel kültür sorusu olarak karşımıza çıkıyor. Yine milyoner <laughs> yarışmasında da çıkabilen şeylerden. Bunlar da burada o açıklamanın biri de oydu. Ne dedi? Ee, evet, karıştırılmasıyla hasıl olur. Anın için, anın onun için demek eski metinlerde o şekilde geçiyor. Biz şu anda onun için diyoruz ama anın için bunlara elvan-ı asliye, asıl renkler denilir. Vaka, güneşin şevkinde hadsiz, yani çok çeşitli, çok fazla, hesapsız, hadsiz hesapsız renkler bulunmaktadır. Lakin en ziyade göze çarpanlar bu yedi renktir. Bunun o yedi renk neydi? Elvan-ı Asliye'ydi değil mi? Elvan-ı Asliye deyince o yedi renk aklımıza gelecek. Bu yedi rengin e, renktir, affedersiniz. Bunun için bunlara elvan-ı tabiye de denir. Elvan-ı tabiye ismi de veriliyormuş değil mi bu yedi renge? Bu yedi renklerden, evet renklerden her birinin gösterişleri müsavi derecede değildir. Eşit derecede, aynı derecede değilmiş. Gösterişi en çok olan mor, en az olan kırmızıdır. Noktalı virgüle dikkat. Binaenaleyh Hikmet kitaplarında renkler şöylece sıralanmıştır. Beyaz ile siyah renklerden sayılmaz. Çünkü beyaz bütün renklerin birleşmesi, siyah da, siyahın yazılışına dikkat edin arkadaşlar. Sin, Y, yanında bir elif var ve güzel H var. Siyah hep bu şekilde yazılıyor. Siyah da terkibinde hiçbir renk bulunmamasıdır.
Ehli hikmet beyninde, yani filozoflar arasında hayli mübahaseler, tartışmalar diyebiliriz olmuş. Nihayet sonunda birçok tecrübeden sonra şu yukarıda tarif olunan suret kabul olunmuştur. Değerli arkadaşlar, renklerin aslında metnin devamı var. Onu daha sonraki dersimizde işleyebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken şeyleri tekrar bir hatırlatalım. Harflerin daha önce de gördüğümüz gibi buradaki örnekleri de o şekilde. Türkçe kelimelerde kalınlık incelik sırasına göre mesela asıl kelimesini gördük. Satla yazılmıştı. Onun dışında şey kelimesinin üzerinde Ş, Y üzerinde bir hemze gördük. Şey diye normalde onun telaffuzu ama biz öyle tabii ki kullanmak zorunda değiliz. Kullanmıyoruz. Şey diyoruz. Onun telaffuzu da o şekildeydi. Bunlardan öğrendiğimiz kelimelerden bazıları yeni kelimelerde bir hatırlayalım. Yeni kelimelerimize son olarak bir bakalım. O yedi rengi neler demiştik? Bir göz atalım onlara. Elvan-ı asliye neydi? Asıl renkler. Elvan kelimesi neydi? Koku manası varken renk manasında olduğunu öğrenmiş olduk elvan kelimesinin. Elvan-ı asliye de bu bir tamlamadır. Tamlamalarda yer değiştirir. Eski yazıdaki tamlamalar, Arapçadaki, Farsçadaki tamlamalarda yer değiştirme görüyoruz. Elvan asliye asıl renkler diye çevirdik bunu. Sonra bir tane de bir dakika şöyle hadsiz, hissetsiz bir tane daha tamlamamız vardı. Ha, elvanı tabiiye, doğal renkler, tabii renkler gibi düşünebiliriz. Tabiatın renkleri, tabiye derken tabiat renkleri gibi düşünebiliriz. Bunların da yedi tane olduğunu söylemişti zaten. Bu yedi renk asıl renkler olarak geçiyor. Diğer renklerimizin de bunların farklı oranlarda birbirleriyle karıştırılarak bulunduğunu söylüyoruz. Güneşte de ne demiştik? Güneşin şevkinde de, ışığında da e, pek çok rengin olduğunu metnimizde gördük. Bugünkü okuma parçamız da bu şekilde arkadaşlar. Lütfen bu metni de en kısa zamanda en az bir kere benimle okuyun. Ve bir defa da defterinizi tutuyorsanız yazın. Faydasını göreceksiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, hayırlı günler.